Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sevgi ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Biraz geç kaldık Sivas maçıyla ilgili. İşlerimiz var yani, kusura bakmayın. Fırsat olmuyor video çekmeye. Ama bu akşam oynanacak Sivas maçıyla ilgili görüşlerimi size maçtan evvel aktarayım dostlarım. Şimdi dün akşamki maçta dahil maçları seyretmiş olduk değil mi arkadaşlar? Şimdi Trabzonspor'la ilgili bu maçtan ilgili şunu söyleyeyim. Trabzonspor konumu itibariyle, kadro yapısı itibariyle bana göre paslı, pas yaparak ileri çıkacak bir kadrosu yok. Sağ beki de, sol beki de, stoperleri de, Denswil belki biraz daha ayağına hakim. Ryan falan böyle orta sahasında pas yapıp oyun kurup bilmem ne hep çıkamaz. Galatasaray takımı gibi iki tane kısa boylu önde basan orta sahada olmadığı için tek yapabilecek, kadro yapısı olarak yapabilecek olduğu tek şey şu. Nasıl Fenerbahçe'yi yendi? Nasıl ikinci yarı Konyaspor'u yendi? Arkadaşlar 110 metrelik sahada topu aldığımız zaman mümkün olduğu kadar, tabii hiç passız oynamayacağız. Onuachu'nun kafasına kaldıracağız. Seken toplara da ya biz alacağız ya rakip alacak. Biz alırsak pozisyon olacak, gol olma ihtimali olacak. Onlar alırsa takımımıza tehlike olma ihtimali 70 metre uzakta olacak. Dolayısıyla 70 metre ileride yakalanan bir topu, rakibin aldığı bir topa karşılık 70 metre boyunca, yani orta sahadan biraz daha ileride önlem alacak bir takım değilsen zaten yenil. Eğer bu kadar mesafede, bu kadar saniyeler, dakikalar içerisinde, yani oradan oraya gelmesi 30 saniye, 40 saniye, 45 saniye, zaten hızlı gelinmiyor Türkiye'de. Önlem alamıyorsan zaten yenil. Hiç oynamana gerek yok. O yüzden arkadaşlar ben yine de aynı görüşteyim. Onuachu o fizik gücünden rakibi hırpalayabilir. Hırpalama ihtimali var. Karşısında da tahmin ediyorum bizim hemşerimiz Caner de oynayacak. Zaten boy olarak yetişme şansları hiç yok. Boy olarak yetişme şansları olmayınca da topu zannetmeyin ki hani her topu havadan almış Onuachu, o önemli değil. Rakibi bozuyor. Yani nasıl sıçrayacak Caner, kimden hangi hamleyi yapacak diye stoperler sadece Caner olarak bakmamak lazım.
Ama şimdi saat 8'de oynanıyor. <laughs> Tamam mı? Hava soğuk. Kar yağma ihtimali var. Kar yağmasa bile buz, don yapma ihtimali var. Yani futbolun içerisinde bunların hepsi var dostlarım. İşte maçı daha erken oynayalım falan gibi tekliflerde bulunmuş Trabzonspor. Yani ya bana bile sorsalar, bakın bana niye diyorum, yani videoyu ben <laughs> yaptığım için bana diyorum. Ya bana deseler ki böyle böyle bir teklifte bulunacağız. Serdar, sezon başta, lig başlamadan evvel maçlarımız çekilen kuraya göre işte kışın ortasında Sivas'ta oynuyor, bilmem şurada şu oynanıyor falan. Nasıl bir teklifte bulunalım daha henüz yolun başındayken diye sorsalar, teklifte bulunmayın diyecek olduğum takımların en başında Sivasspor gelir. Çünkü yapılacak, Trabzonspor'un yapacak olduğu teklifi hem kendi menfaatlerinden dolayı, yani işte diyorlar ya 8'den sonra seyirci fazla olabilir. Ama hem de Trabzonspor istedi diye kabul etme şansları yok abiciğim. Yok abiciğim. Bunu Samsun'a da söylesen, Rize'ye de söylesen, işte yani yok. Bize karşı farklı bir pozisyonları var beyinlerinde, onu aşamıyoruz. Biz onları seviyoruz ama onların bize karşı tavırları diğer İstanbul takımlarına karşı olanlarından daha farklı. Olsun. Onu da böyle kabul etmek lazım. Onlar da bizim böyle dostlarımız dememiz lazım. Şimdi soğuk bir havada oynanacak. Dolayısıyla fizik mücadelesi gücü olan, fizik mücadele gücünü iyi yapan takımın kazanma ihtimali yüksek olacak. Maç içerisinde sahanın pozisyonu icabı sıkıntı olabilir. Benim bildiğim kadarıyla eğer değişmemişse <clears throat> Sivas sahası alttan ısıtmalı. Yani ısıtırlar inşallah. Önemli bir maç. Ama bu maçı Trabzonspor'un, anlatıyorum ya şöyle işte o öyle olsa böyleyse, ben bu maçı Trabzonspor'un alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten öyle düşünüyorum. Yani Trabzonspor'un teknik direktörünü artık yetkili demeyeceğiz ya. Siz diyorsunuz ki abi deme yetkili, demeyelim arkadaşlar. Sizin hatırınızı mı kıralım? Olsun. Trabzonspor'un teknik direktörü ilkleri yapan teknik direktörümüz biliyorsunuz. Çok önemlidir. 36, 37, yani tam kaç oldu da belli olmayan bir yıl sonra Şampiyon olmuşuz ve elimizden alamamışlar şampiyonlukları. 96'da, 2001'de, 2005'te, 2011'de falan olduğu gibi. Gerçi 2011'in şampiyonu biziz ama yine de resmi olarak Türkiye'de olmadığı için böyle söylüyoruz. İlk şampiyonluk 30 küsür sene sonra şampiyonluğu getirmiş. 20 küsür sene sonra da Fenerbahçe'yi orada yenmişiz. Sivas'a karşı orada hiç galip geldik. 5 maçtır Şenol'un zamanında galip gelmiştik. Yani 2011'deki teknik direktör zamanında galip gelmiştik. Niye yani bugünkü teknik direktöre ismini demiyorum da o günkü teknik direktöre ismini diyorum değil mi arkadaşlar? O da teknik direktör. O zamanki yetkili kişi tarafından orada 5-3 mine yenmiştik onları. Ama son oynanan 11 maçta bir galibiyet yok, beraberlik falan filanmış. Bir ilki daha Trabzonspor'un teknik direktörünün başaracağını düşünüyorum bu maçta. Eveleme geveleme yapmayayım arkadaşlar. Bunu böyle söyleyeyim. Onuachu'nun üstünde oynamamız lazım. Pepe bu hava sahada, gerçi sahaya konuşuyoruz ama tahmin ediyorum saha kötü olmayacak. Çünkü alttan ısıtmalı. Isıtmışlardır, ısıtacaklardı da mutlaka. Sivasspor da yani bu maça önem veriyor. Yani puan olarak da önem veriyor. Trabzonspor olarak da önem veriyor. Trabzonspor maçlarına her zaman önem verir. O yüzden karşılıklı iyi bir mücadele olacak ve Trabzonspor'un bu maçın galibi gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani maçtan önce diyeyim de maçtan sonra Allah korusun kötü bir şey olursa sen bu futboldan anlamıyorsunuz da diyebilirsiniz. Uğurcan'ı bilmiyorum dizi geçti mi geçmedi mi oynayıp oynamayacağını. Eğer geçmemişse çok da rizikoya sokmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bunun haricinde bugünkü maçımızın konusunun dışında Trabzonspor'la ilgili bir şey söyleyeyim. Yani maçın dışında söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten düşüncemi söyleyeyim. Buradan Trabzonspor hani böyle <laughs> ey Trabzonspor başkanı ve yönetimi. Bizde böyle hani vardı ya ey Hollanda, ey İsrail falan. Cumhurbaşkanımız da aynı şekilde söylüyordu. Ben de böyle söyleyeyim. Ey Trabzonspor'un başkanı ve yönetim kurulu. Ey Trabzonspor'un teknik direktörü. Bugünden söylüyorum bak. Yine kızacaksınız ama ben kızar mısınız da bilmiyorum. Size net olarak görüşümü söyleyeyim. Bu sene Fenerbahçe ve Galatasaray'ın arasına kimseyi sokmayacaklar. Giremeyiz demiyorum, girilmez demiyorum. Sokmayacaklar. Dünkü maçları da seyrettiniz. Penaltıları, hakem kararlarını, şunlar, bunları seyrettiniz. Dostlarım.
O yüzden başkanım, sayın teknik direktör, yorma kendini. Devre arasında bu takıma masraf yaptırma. Bu takıma masraf yaptırma. Ağzımızdan kuş tutsak ikisinin arasına giremeyeceğiz. Öyle isteniyor gördüğüm kadarıyla. Siz de görüyorsunuz değil mi? O yüzden gelecek senenin lig başladı, sonuna kadar tek nefes, nefes almadan şampiyonluk yarışına koşacak, vura vura gidecek takımını şimdiden kur. Kur, vallahi kur. Kurabilirsin. O paraları harcatma, biriktir. Borçlarımız azalsın. Mermilerimiz çoğalsın. Tek atımlık barutumuz olmasın. Elindeki bir tane futbolcu almışlar mesela. Fernandes'ler, Benkovic'ler, Korbelus'ler bilmem nelerin haricinde bir tane futbolcu aldılar. İsmini bilmiyorum, unuttum. Kullanmadığımız için devamlı. Hırvat bir futbolcu aldılar galiba. Yaşı genç, 19 ileri dönük. Sayın Teknik Direktörümüz, oynat onu. Oynat Gökhan Gürbüz'ü. Oynat Enis'i devamlı. Onuachu'nun yanında. Bakalım seneye bunlar bize faydalı olurlar mı? Bunlar burada kalırlar mı? Ne olacağını bilmiyoruz. Bilmiyoruz arkadaşlar. Vallahi bilmiyoruz. Bak teknik direktör olarak sana şunu söyleyeyim. Burada söz veriyorum. Diğer arkadaşlara da söylüyorum. Ya bugüne kadar da gerçekten benim safiyane bunu söylüyordum ama yani başkaları başka görüyordu. Yemin ediyorum eksiklerini çok fazla söylemeyeceğim. Bak eğer bu şekilde davran, vallahi söylemeyeceğim eksiklerini. Çünkü bu Trabzonspor'a ihtiyacı var. Bu şehrin ve Trabzonsporluların. Her türlü moral bozuk. O yüzden bu insanlara bir moral vermemiz lazım. Yarışın içerisinde olmamız lazım. Bir dahaki sene bu kadroyu kur, şampiyon olma. Olmanı için elinden geleni yap, bizi mutlu et. Sezon sonuna kadar basa basa vura vura gidelim. Kim şampiyon olursa olsun ama bu mücadelenin içerisinde oynayacak, olacak takımı kuralım. Bir dahaki sene Gökten denen arkadaşın bu takımda kalmasına gerek var mı diye bakalım. O Yugoslav Hırvat alınan futbolcunun bu takımda kalacağına bakalım. Talsis mi ne var bir tane? Sağda oynuyor sol ayaklı. Pepe kiralık gidecek. Onuachu kiralık gidecek. Alamayız. 25 milyon sterlin. Buraya adam bakmamız lazım. Bu kadroyu lütfen kuralım. Bu elimizdeki kadroyla bunların arasına sokmayacaklar bizi. O yüzden yalandan yere transfer yapmayalım Sayın Başkanım. Buradan sana söylüyorum. Söylemezse söyleyeceğim.
Ama buradan söylüyorum, milletin huzurunda söylüyorum. Yapmayın transfer. Transferleri hazır tutun. Hazır tutun. Bak diyor da Nijerya takımında değil mi onu açıyor. Oralardaki futbol bize uyuyor. Bunları derleyip toplayalım derim. Ağzımızdan kuş tutsak araya giremeyeceğiz. Galatasaray'ın oynadığı futbolu oynama şansımız yok bu sene. Forvet'te basıyorlar, orta sahada basıyorlar, savunmada açık vermiyorlar. Niye? Çünkü orta sahada iki tane ben boyda, biri terörist biri işte iki tane biliyorsunuz yani aklıma kalmıyor yabancı isimler. İnanılmaz basıyorlar ya, inanılmaz basıyorlar. Rakibi kaleciye basıyorlar ya. Kaleciye basıyorlar. Forvet'te Icardi değişik bir santrafor stilinde oynuyor. Yok öyle bir kadromuz. Öyle bir kadroyu kurmamız lazım. Fenerbahçe kadrosu forvette falan iyi oynuyor işte bilmem ne ama görüyorsunuz. Arada Galatasaray arasında futbol farkı var. Kim ne derse desin. Sakatları var falan stoperlerinde falan ama yok işte her türlü yardımdan bu iş gidecek dostlarım. O yüzden asla vazgeçme yok. Yarışın içerisine girebilmek için mücadele edeceğiz ama haddimizi bileceğiz, kadromuzu bileceğiz. Had derken yanlış kullandım. Kadromuzun yapısını bileceğiz. Bunun arasına bizi sokmayacaklar. Burada çok darbe yiyecekler. Türkiye Futbol Federasyonu bu şekilde bu ligi nasıl bitirecek göreceğiz. İnşallah bitirir. Ama bunların daha birbirlerinden maçları var. Daha bir sürü hakem arkadaşlarımızın, hakemlerin dik durması lazım. Dik durmaları lazım kardeşim ya. Oradaki aldıkları parayla çoluk çocuğunu geçindiremeye istiyorlarsa, geçindireceklerse, kendini hakem parasına bağlamışlarsa yandık. Yandık. Ama bir gelirleri varsa ve hakemliği de hobi olarak yapıyor ve oradan da bir gelir elde ediyorlarsa, artıya geçiyorlarsa onda bir problem yok. Ama öbür türlü sıkıntı büyük dostlarım. Maçtan sonra yine konuşuruz. Hemen bunu size atayım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.